Uyruklu Şefika Nazari Avrupa hayaliyle Meriç Nehri'ni aşarak Yunanistan'a geçtikleri sırada Yunan polisinin müdahalesi sonucu çıkan kargaşada iki çocuğunu kaybetmişti. Nazari, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu sayesinde yeniden çocuklarına kavuştu.
Türkiye'nin bütün devletinden, milletinden, hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bizi çocuğumuza kavuşturdu. Herkes çocuğuna kavuşsun.
Daha iyi bir hayat uğruna çıktıkları yolda birbirlerinden ayrı düştüler. Onların yardımlarına Türkiye koştu.
Pazarkule'de çocuklar orada ayrı olaydan 75 gün sonra aileye teslim edilmiş oldu. Biz de böyle bir olaya katkı vermiş olmaktan dolayı çok sevinçliyiz.
Afgan uyruklu Şefika Nazari, eşi Mehmet ve 7 çocuğuyla Şubat ayında Meriç Nehri'ni aşarak Yunanistan'a geçti. Ancak sınırda Yunan polisinin mültecilere müdahalesi sonucu çıkan kargaşada Şefika Nazari ile çocukları birbirlerini kaybetti. Birbirlerine kavuşmak için çok uğraştılar ama olmadı. Ardından anne Nazari çocuklarını geri alabilmek için Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvurdu. TİHEK'in girişimleri sonucunda Yunanistan'da kampta mahsur kalan Elif Naz ve Ferit Nazari Türkiye'ye getirildi.
Allah razı olsun başkanımızdan bizi gene Türkiye'ye getirdiler. Allah razı olsun herkesten, hepsinden, bize yardım edenlerden.
Ramazan bayramını Türkiye'de ailelerinin yanında kutlayan Elif Naz ve Ferit'le anne Şefika Nazari, TİHEK Başkanı Süleyman Arslan'a teşekkür ziyaretinde bulundu.